Evet, asıl meseleyi Ahmet Ağamıza getireceğim. 40'lardan sonra Peygamber Efendimiz buyuruyorlar, yediler vardır. Bunlara ebdal diyoruz. Kullar içerisinde yediler vardır. Bunlara ebdal diyoruz. Peygamber Efendimiz de eserde, hadis-i şerifinde onu kaydetmiş. Ebdal diyoruz bunlara. Kulubuhum ala kalbi İbrahim aleyhisselam. Yedilerin kalbi Hazreti İbrahim aleyhisselamın kalbi üzeredir. Yani muhterem müminler, Ahmet Ağamız, mevzuyu oraya getireceğim dedim ya bir mukaddimeyle. Ahmet Ağamız kendisi ebdaldendi. Yedilerdendi. 25 sene sohbetimiz var kendisiyle. Müminler. Ya öyle size hayali Konya'dan gelip sıradan bir hoca olarak konuşmuyorum, haberiniz olsun. Ladikli Hacı Ahmet Ağamızla 25 sene sohbetimiz var. Gece gelirdik, gündüz gelirdik. Pazar gelirdik, hafta içinde gelirdik. Saatinde gelirdik, saat dışı gelirdik. Bizi hüsnü kabulle kabul eder, kucaklar, bağrına basar. Çok zaman geldiğimizde de gece sabahlardık odasında, Ahmet Ağamızın odasında. Gece yarısına doğru biraz yaklaştı mı saatler? Hocam siz şuradan yatağı yorganı indirin, istirahat edin, ben şöyle bir vazifeye gideyim geleyim derdi. İçinizde bu manayı, bu sözü anlayan var, anlamayan var. Anlayanlar anlamayanlara söylesin Nasrettin Hoca'nın hesabı, tamam mı? Muhterem Müslümanlar. Ahmet Ağamız vazifeye gider ama her gece. Ya. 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 Bugün toplantı Kabe'nin kurbundaydı der. Gece toplantısı. Bugün toplantı huzuru peygamberiydi der. Bugün toplantı Hindistan'daydı der. Bugün toplantı Amerika'daydı der. <laughs> Ya hocam, demek bir gece içerisinde Ladikli Hacı Ahmet'e Amerika'daki ruhani toplantıya katılıyor, tekrar şafağa doğru dönüyor, sizinle kucaklaşıyordu, öyle mi? Ey vallahi öyle. Ya.
Diğer birisi o eski Konya müftüsü ki milletvekili de yaptılar. Ne diyordu? Ben 25 sene Ladikli Hacı Ahmet Ağa'ya devam ettim onun sohbetine. Biz geceleri ona gidiyorduk diyor. Bu da internette vardır. Dinletin onlara. Biz gecenin diyor ilerlemiş saatlerinde bizden izin istiyordu. Ladikli Ahmet Ağa diyordu ki ben vazifeye gideceğim. Ve gidiyordu. Sonra geliyordu. Sonra geliyordu ve vazifeyi bize anlatıyordu. Biz 7 kişilik Veliler Meclisi ebdal olarak bugün Hindistan'da toplandık ve şu kararı aldık.
Bugün de Peygamber Efendimizin türbesinin yanında, kendi ifadesiyle kurbunda, yani birkaç kelime de Osmanlıca öğrenmiş. Türbenin kurbunda toplandık ve efendim şöyle şöyle kararlar aldık. Ve bunu anlatan o Konya müftüsü de yemin ediyordu. Diyeceksiniz ki ya Ladikli Ahmet Ağa bir gece içinde Amerika'ya gidiyor, tekrar gelip sizin sohbetinize katılıyor. Bu nasıl oluyor? Yemin ediyordu, vallahi de oldu, billahi de oldu, oluyordu. Hem de yeminle de bunu efendim ispata çalışıyordu. Ladikli Ahmet Ağa da tabi mutlaka şey bırakmıştır. 69'da vefat etti ama ebdal bir kural vardır tasavvufta. Yerine halef, halife, halef bırakmadan bu dünyadan gitmiyor. Onun halefine gidin. Ya Efendi Hazretleri, siz kainatı idare ediyorsunuz. Biz bu dar günümüzde bize yardım edin, ne olur? Yardım edemiyorlarsa bunlardan vazgeçin. Bilin ki bunların iddiaları tamamen yalandan ibarettir. Kalın selametle.